Aşağıdakilerden hangisi mantarların özelliklerinden biri değildir? Saprofit beslenme özelliklerinden biri, ökaryot hücre yapısına sahip olma özelliklerinden biri, klorofil içerme özelliklerinden değildir. Glikojen depolama özelliklerinden biridir. Parazit beslenme bazıları için evet özelliklerinden biridir. Ancak klorofil bulundurma mantarlar için söz konusu değildir. Sorumuzun cevabı C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bakterilerin tümünde görülen bir özellik değildir? Kapsül taşıma bazı bakterilerde olur ancak tümünde olmaz. Ribozom bulundurma tümündedir. Bölünerek çoğalma tümünde. ATP üretme tüketme tümünde. Seçici geçirgen hücre zarına sahip olma tümünde. Evet, tümünde olmayan kapsül taşıma olacak. Sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. Belirli bir çevrede yaşayan aynı türün bireylerinde aşağıda verilen özelliklerden hangisinin aynı olması beklenmez? Hücre yapılarının aynı olmasını bekleriz. Üreme şekillerinin aynı olmasını bekleriz. Kalıtsal yapıda farklılıklar olabilir. Bulundukları şube aynıdır, beslenme şekilleri aynıdır. Kalıtsal yapının tıpatıp aynı olmasını beklemeyiz. Ve sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Aşağıdaki organ çiftlerinden hangi ikisinin kökenleri aynıdır? Güvercin kanadıyla penguen kanadının kökenleri aynıdır. Böcek trakesi, memeli akciğeri bunlar aynı değildir. Kedinin ayağı, sineğin ayağı bunlar kesinlikle aynı değil kökenleri. Yarasanın kanadıyla kelebeğin kanadının da aynı değildir. Çekirgenin ön ayağı, kurbağanın ön ayağı bunların da kökenleri aynı değildir. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Çünkü güvercin ve penguenler aynı sınıfta oldukları için bunların kanatlarının yani homolog organlar olduklarından bu organların kökenleri aynı, benzer olacak. Aşağıdaki sınıflandırma birimlerinden hangisinde birey sayısı en az, ortak özellikler en çoktur? Birey sayısı en az, ortak özellikler en çoktur. O zaman tür bakacağız. Ankara keçisi olabilir mi? Evet, olabilir. Omurgasızlar mümkün değil. Yumuşakçalar olamaz. Kuşlar olamaz. İki çenekliler olamaz. Ankara keçisi bir tür adıdır ve buradaki canlıların sayısı az olmakla beraber bunlarda ortak özellik en fazladır. Omurgalı canlılar ile ilgili bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Bu özelliklerden hangileri tüm omurgalılarda ortak olarak bulunur? Süt bezleri bulundurma bütün omurgalılarda ortak değildir. Birin olduğu seçenekler atılır. Sırtta sinir şeridine sahip olma bütün omurgalılarda ortak bir özelliktir. Yumurtalarında kabuk bulundurma bu kuş ve sürüngenler için geçerlidir. Diğerlerinde böyle bir özellik yoktur. Üçün olduğu seçenekleri de atarız. İç döllenme ile çoğalma kurbağa ve balıkları düşünürsek hayır diyoruz. Ve sorumuzun cevabı B seçeneği olacak. Bir bilim insanı tanımlayamadığı bir canlının özelliklerini araştırmaktadır. Bu canlı yukarıdaki hangi özelliklere sahipse bu canlının memeli olduğuna kesin karar verebilir. Plasenta bulunuyorsa memeli olduğuna kesin karar verebilir. Akciğer bulunuyorsa kuşta da bulunur, sürüngende de bulunur. Bundan dolayı 2'nin olduğu seçenekleri atarız. Yanlıştır deriz. Kalbin 4 odacıklı olması kuş da olabilir, memeli de olabilir. Bunda karar vermekte zorlanır ve 4'ün olduğu, 3'ün olduğu seçenekleri atarız. 4. Yavrularını süt ile besliyorsa bu memeli demektir. Evet, sorumuzun cevabı 1 ve 4'ün beraber olduğu B seçeneği olacak. Protista aleminde 1-2-3 olaylarından hangilerini gerçekleştirebilen canlılar bulunur? Evet, hücresel solunum, yani bunu bütün canlılar gerçekleştirir. Fagositoz yapan protista aleminde bu tür canlılar bulunur. Fotosentez yapan da bulunur, öglena gibi, algler gibi ve sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak.
Yukarıda bilimsel adları verilen canlılar ile ilgili 1-2-3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Populus nigra, Populus alba, Salix alba. Şimdi açıklamalardan birincisi 1 ve 2 numaralı canlıların aileleri farklıdır. 1 ve 2 numaralı canlıların cinsleri aynı ise bundan sonraki özelliklerin hepsi aynıdır. Farklı olamaz. O zaman 1'in olduğu seçenekleri atarım. 2. 2 ve 3 numaralı canlılar yakın akraba değildir. 2 ve 3 numaralı canlıların birinci isimleri, cins isimleri aynı mı? Değil. O zaman bunlar yakın akraba değildir. 2'nin olmadığı seçenekleri de atarım. 3. 1 ve 2 numaralı canlılar aynı cinstir. 1 ve 2 numaralı canlıların cinsleri aynıdır. Aynı cins içerisinde bulunurlar. Populus doğru mu? Doğru. Cevap 2 ve 3'ün beraber olduğu seçenek, yani D seçeneği olacak. Aşağıdaki tabloda omurgasız canlılardan bazılarına ait özellikler verilmiştir. Buna göre özellikleri verilen canlılar aşağıdakilerden hangisi olabilir? X canlısına bakalım. Başkalaşım geçirir. Boşaltım maddesi olarak amonyak atma görülmez. Segmentli vücuda sahip olma görülür demiş. Yani bu örümcek olabilir mi? Örümcek olabilir. Arı olabilir. Sinek olabilir. Yani bunu bu şekilde geçelim. Y'ye geçelim. Başkalaşım geçirmez demiş. Boşaltım maddesi amonyak. Evet, segmentli vücut yapısına sahip değildir demiş. Yani bu ne olabilir? Tenya olabilir mi? Evet, tenya olabilir. Evet, bu amonyak atıyor muydu? Amonyak atıyordu. Başkalaşım geçirmiyordu. Segmentli vücut yapısına da sahip değildi. Z'ye bakalım. Başkalaşım geçirme yok. Boşaltım maddesi olarak amonyak atma var. Yani amonyak atıyor mu? Atıyormuş. Segmentli vücut yapısına sahip olma. Evet, burada toprak solucanı olabilir mi? Olabilir diyoruz ve sorumuzun cevabı C seçeneği olacak.
Aşağıdaki şemada 4 farklı canlının sınıflandırma birimleri karşılaştırılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A ve C canlıları çiftleştiklerinde verimli döller verirler demiş. A ve C canlıları aynı türden mi? Kesinlikle değil. Ortak noktaları neresi? Ortak noktaları aynı takımda birleşiyorlar. O zaman bu söylenemez. Biz de söylenemezi aradığımız için sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. Diğer seçeneklere de şöyle bir bakarsak A ve B canlıların kromozom sayısı aynı olabilir. Yani aynı da olabilir, farklı da olabilir. Bu konuda net bir şey söyleyemeyiz. C ve D canlıları aynı cinste bulunur. C ve D canlıları aynı cinste bulunur. Doğrudur. A ve D canlılarının binomiyal adlandırılmasında ilk adı farklıdır. A ve D canlıları aynı cinste olmadıkları için ilk adları kesinlikle farklıdır. Doğru. A, B, C, D canlıların ortak olarak bulunduğu en küçük sınıflandırma birimi takımdır. Evet, şurada gördüğümüz gibi bu da doğrudur. Sorumuzun cevabı A seçeneği olacak.